Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı TÜRKSOY, 1993 yılında Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanları tarafından imzalanan anlaşmayla kurulmuştur. Daha sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Rusya Federasyonu'na bağlı Tataristan, Başkurdistan, Altay, Saha, Tıva ve Hakas Cumhuriyeti ve Moldova'ya bağlı Gagavuz Yeri Türksoy'a gözlemci üye olarak katılmışlardır. TÜRKSOY kurulduğu günden bu yana Türk halklarının gönül birlikteliğini ve kardeşliğini güçlendirmek, ortak Türk kültürünü gelecek nesillere aktarmak ve dünyaya tanıtmak için çalışmaktadır. Türk dünyasında ve küresel ölçekteki kültür sanat evreni arasında sürekli ve kalıcı bir etkileşim sağlayan Türksoy'un çalışmaları, kuruluşundan bu yana üye ülke devlet başkanlarının himayelerinde yürütülmüş ve takdirlerini kazanmıştır. Türksoy'un faaliyetleri, Türk dili konuşan ülkeler kültür bakanlarından oluşan Daimi Konsey tarafından belirlenir. Daimi Konsey toplantılarında alınan kararlar, TÜRKSOY Genel Sekreterliği tarafından icra edilir. Ressamlar buluşmaları, opera günleri, edebiyat kongreleri gibi geleneksel faaliyetleriyle TÜRKSOY, Türk dünyası bilim insanları ve sanatçılarının tecrübe alışverişlerine fırsat vermektedir. Türk dünyasının ortak geleneği olan Nevruz, Türksoy'un çalışmaları sayesinde bütün insanlığa mal edilmiştir. UNESCO Genel Merkezi'nde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda gerçekleştirilen tarihi kutlamaların yanı sıra TÜRKSOY, bugüne değin üye ülkelerinin dışında Almanya, Avusturya, Belçika ve İngiltere gibi dünyanın farklı ülkelerinde baharın gelişi Nevruz'u coşkuyla kutlamıştır. Türk halklarının ortak geçmişini, dil, edebiyat, kültür ve sanatını bir bütün halinde ele alan pek çok bilimsel çalışmaya imza atan TÜRKSOY, ilan ettiği anma yılları, düzenlediği anma etkinlikleri ve yıl boyu farklı lehçe ve dillerde okuyucularla buluşturduğu eserlerle Türk dünyasının mümtaz şahsiyetlerinin bırakmış oldukları kültürel mirası gelecek nesillere aktarmaktadır. Kendini sürekli geliştiren ve yeniliklere imza atan Türksoy'un kültür hayatına getirmiş olduğu yeniliklerden biri de Türk Dünyası Kültür Başkenti uygulaması olmuştur. Şehirlerimizin kültür ve sanat hayatına renk katan bu uygulama kapsamında 2012 yılında Astana, 2013 yılında Eskişehir, 2014 yılında Kazan, 2015 yılında Merv, 2016 yılında Şeki, 2017 yılında Türkistan, 2018 yılında Kastamonu, 2019 yılında Oş, 2020 yılında ise Özbekistan'ın Hiva şehri Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak seçilmiştir.
Yıl boyu düzenlediği etkinliklerde Türk dünyasında yer alan kültür ve sanat çalışmalarının en seçkin örneklerini sunan TÜRKSOY, üye ülkelerin bu alanlardaki üretimlerine de katkı sunmaktadır. 6 ülkede seyirciyle buluşturulan Üzeyir Hacıbeyli'nin Ölümsüz Köroğlu Operası, Türkiye'de ilk kez opera repertuarına dahil edilen Mukan Tölebayev'in Birjan ve Sara Operası, 9 ülkeden 200 sanatçının katılımıyla Amerikalı bir koro eşliğinde Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri'nde icra edilen Adnan Saygun'un Yunus Emre Oratoryosu, geçtiğimiz yıllarda Türksoy'un gerçekleştirdiği özel projelerden bazılarıdır. Dünyanın farklı şehirlerinde vermiş oldukları konserlerle dinleyicileri kendilerine hayran bırakan TÜRKSOY Gençlik Oda Orkestrası, Avrupa Koro Oyunlarında 3 altın madalya kazanarak Türk dünyasının gurur kaynağı olan TÜRKSOY Gençlik Korosu ve Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlıklarının 25. yılı vesilesiyle kurularak Amerika Birleşik Devletleri'nden Japonya'ya uzanan coğrafyada pek çok başarılı konsere imza atan TÜRKSOY Halk Çalgıları Orkestrası, Türksoy'un klasik ve geleneksel müzik alanındaki başarılı çalışmalarından örneklerdir. Türk Konseyi, Türk Akademisi, Türk Kültür ve Mirası Vakfı ve Türk Dili Konuşan Ülkeler Parlamenter Asamblesi, Türksoy'un eşgüdüm içerisinde çalıştığı kardeş örgütlerdir. TÜRKSOY, ayrıca aynı ilke ve amaçları paylaştığı UNESCO ve ISESCO gibi uluslararası örgütlerin yanı sıra pek çok belediye, üniversite ve sivil toplum kuruluşlarıyla işbirlikleri gerçekleştirmektedir. Türk dünyası, kültür ve sanatının kalbi Türksoy'da atmaktadır.